Efendim, evvela bu nazik dönemde mevzunun ehemmiyetine binaen böyle bir konuyu seçmeniz hakikaten evvela bizim için sonra da milletimiz için hayırlı olacağından şüphem yoktur. Cenab-ı Hak nefsimize ve insanımıza bu sohbetimizi hayırlı eylesin. Bu duayla başlıyorum. Şimdi müsaade ederseniz olaylara biraz temelden girmemiz lazım. Bizler 1987'de Birlik Kurultayı, basın kurultayı organize etmiştik. 1980'li yıllar, 1970'li yılların sonları kabul etsek de etmesek de ülkede ciddi bir bunalım buhran dönemi var idi. Herkesin gayesi ülkeye hizmet etmek olmasına rağmen gidiş yolları farklı olması münasebetiyle sanki bu farklılıklar ülkenin bölünmesini, parçalanmasını gerektiriyor imajını veriyordu. Öyle olmuştu ki 1980'den önce fevkalade bir kamplaşmaya ülke gitmişti. İnsanımız bölünmüştü. Ben o günleri çok iyi hatırlıyorum. Bu dediğim günler bilhassa 78, 79, 80 son 3 yıl, 3 yılın son 3 ayı fevkalade büyük buhranların, bunalımların, cinayetlerin işlendiği o 80 yılının başından sonuna kadar bakarsak hep cinayettir işlendiği zaman dilimi olarak karşımıza çıkıyor. Belki de bu milletin tarihinde böyle geriye dönülüp bakıldığı zaman takdir edilemeyecek tek dönemdir, devredir diyebiliriz. Yoksa Türk milletinin büyüklüğünü hiç kimse tartışamaz. Hele Müslüman olduktan sonra insanlık tarihinde yaptığı hizmetler, insan haklarına karşı verdiği, efendime söyleyeyim hizmetler bütün dünyanın takdirini toplamıştır. Ama buna rağmen o dönem ne hikmetse çok ciddi tefrikanın at koşturduğu, baş çektiği dönemler ve devirler olarak karşımıza çıkıyor. Her gün onlarca insan cinayetin kurbanı gidiyor. Bizim tanıdığımız çok samimi dostlarımız, arkadaşlarımız o günlerde Nereden geleceği belli olmayan kurşunların hedefleri oldular. Hangi istikametten geldi diye tahmin edemediğiniz kurşunların kurbanı oldular. Ahirete rihlet ettiler. Birçok kardeşimiz Cenab-ı Hakk'ın rahmetine kavuştu. Düşünebiliyor musunuz? Son 3 yıl içerisinde yanlış hatırlamıyorsam 5000 küsür evladımız efendime söyleyeyim şehit oldu, öldü. Allah gani gani rahmet eylesin. Taksiratları varsa affetsin. Şimdi böyle bir dönemden geldik 80'li yıla. 80 Cumhuriyeti Koruma Kollama Harekatı bazen ileri geri konuşuluyor. Olsaydı olmasaydı. Benim kanaatim o ki o günlerde efendim tedbirler alınmamış olsaydı ülke gerçekten ciddi bir bölünmeye gidecekti. Ülkenin birliği, beraberliği için yapılması gerekenler zamanında yapılması gerekir ki çok daha vahim hadiseler zuhur etmesin, vücuda gelmesin. İşte böyle bir dönem.